Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Herkese günaydın. Evet, dün CAATSA babında yaptırımlar geldi. Burada bakacak olursak tabii ki yaptırım genel olarak kötü bir şey ama bu bize uygulanan kararlara bakacak olursak beklentilerin altında bir karar ve bu piyasa tarafından olumlu karşılanacaktır diye düşünüyoruz. En azından kısa vadede. Şu an için kısa vadede bu yaptırım olayı Avrupa tarafında zaten çıkmadı. ABD tarafında da böyle ufak bir yaptırım çıktı. Bunun ilk sinyallerini de dün piyasa kapalıyken vadeliler açıktı. Burada bir hareketlenme gördük açıkçası 1540'lardan ve 1555'lere doğru vadeli de gece pozitif bir hareketlenme gördük. Piyasalara genel olarak bakacak olursak küresel piyasalar şu an için negatifti. Uzak Doğu piyasalar satış baskısı altında. ABD tarafında dün kapanışa doğru gelen satışlarla negatif bir kapanış gerçekleşti. Avrupa tarafında da dün pozitifti. Vadelileri şu an için hafif negatif diyeceğimiz seviyede işlemlerini sürdürüyor. Bunun ana sebebi artan vaka sayıları ve yine devletlerden gelen açıklamalar, kapanma yaşanabilir, tam kapanma yaşanabilir gibi gelen açıklamalar, bunu söyleyebiliriz. Bunun dışında bizim piyasamıza bakacak olursak açıkçası geçtiğimiz haftalardan bu yana rallimiz devam ediyor. 1388 seviyesinde bir kapanış gerçekleştirdik. Bugün için endeksin güne hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 1400 direnç noktasına doğru yükselişler devam edecektir diye öngörmekteyiz. 1400 seviyesini kırması durumunda 1410 ve 1425 seviyesi takip edeceğimiz direnç noktası olarak karşımıza çıkacaktır. Olası geri çekilmelerde ise takip edeceğimiz nokta 5 günlük ortalamamız olan 1360 seviyesi destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Bunun altında da 1345 seviyesi var. Şu an için rüzgar arkamızda, kısa vadede pozitif hareketler devam ediyor. Şunu da söylemek gerekiyor. İndikatörlerin hepsi yeniden aşırı alım bölgesine giriş yaptılar dün itibariyle. Şu an için bir satış baskısı değil ama önümüzdeki günlerde dikkat etmekte fayda var diye düşünüyoruz. En azından belli bir rallinin arkasında hafif bir kar satışı olabilir. Şu an için öyle bir şey yok. Hani pozitif hareketler Devam edecektir ama birkaç gün sonra önümüzdeki haftalarda bir haber akışıyla beraber bir hafif geri çekilme yaşanabilir diye düşünüyoruz. Bu tabii ki geri çekilme sadece kısa vadede, bizim ana görüşümüzü değiştiren bir durum yok. Yani orta uzun vadede yükselişlerin devam edeceğini endeks tarafında düşünüyoruz. Bunu söyleyelim. Dün Arçelik önerimizi kapattık. Burada 31.50 seviyesi hedef değerimize geldi. Kabaca %15'lik bir kar sağladık. Burada yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Arçelik'te temel olarak hiçbir sıkıntı yok. Pozitif hareketler devam edecektir. Bizim ana hedefimiz bu tarafta 42 seviyesidir. Teknik olarak biraz dinlenme olabilir. Bunun dışında Ülker önerimiz açık ve dün Turkcell önerisini açtık. Orada çok ciddi bir sıkışma vardı. O sıkışmanın ardından yukarı yönlü hareketler hızlanacak diye düşünüyoruz. Bunu söylemiş olalım o tarafta. Ayrıca kur tarafında geri çekilmeler hızlanırsa, eğer 7.80 seviyesinin altına sarkmalar, o taraflara doğru geri çekilmeler yaşanırsa Türk Telekom'u da gündeme almakta fayda var diye söyleyebiliriz. BİMAŞ geçtiğimiz günlerde araştırma olarak da taktiksel öneri verdik. Bu tarafta üzerine durmaya devam ediyoruz. Çok uzun zamandır, yani kabaca Ağustos ayının başından bu yana 67 ile 72 arasında işlemlerini sürdürüyor. Çok uzun zamandır yatay band içerisinde işlemlerini sürdürmekte. Bu bandın artık yukarı yönlü kırılacağını düşünüyoruz. Bu tarafta 72 ilk direnç noktamız, arkasından 73 ve 75 seviyesine doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz çok çok yüksek. BİMAŞ tarafında bunu söylemiş olalım. Genel olarak diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.